Yukarıdaki tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi 40 kilokalori, geri aktivasyon enerjisi 100 kilokaloridir. Bu tepkimeye katalizör ilave edildiğinde geri aktivasyon enerjisi 85 kilokalori olarak bulunuyor. Buna göre katalizörlü tepkimenin ileri aktivasyon enerjisi ve tepkime ısısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Verilen bilgiler ışığında potansiyel enerji zaman grafiğine bakalım. Tepkimenin ileri aktifleşme enerjisi 40 kilokalori, geri aktifleşme enerjisi ise 100 kilokaloridir. Tepkime ısısı ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisinin çıkartılmasıyla bulunur. Delta H değeri eksi 60 olarak bulunur. Katalizör aktifleşme enerjisini düşürür. Geri aktifleşme enerjisini 85 kilokalori yaptığına göre ileri aktifleşme enerjisinde 15 kilokalorilik bir düşüşle 25 kilokalori olarak düşürecektir. Cevap E seçeneğidir.